Bugün e, daha önce botoks ve e, çeşitli dolgu uygulamaları yaptığımız hastamıza farklı bir uygulama daha yapacağız. Esasında dolgu olarak geçmesine rağmen dolgu için uygun olan hastalardan çok daha farklı bir uygulama şekli. Şöyle, e, biliyorsunuz dolguda biz e, böyle augmente ettiğimiz, yani şişirmek istediğimiz bölgeleri, işte nazolabial sulkus olsun, alındaki çizgiler olsun, dudak olsun, bu dolgu maddelerinden yaparak volüm arttırıcı yapıyoruz. Ancak bu içerisindeki maddenin özelliğinden dolayı hem cildi nemlendirip hem de bu e, özel noktalardan yapılma tekniğiyle cildin özellikle nazolabial bölgesinden başlayarak, marionet çizgisinden başlayarak ve burada e, jowl dediğimiz, yani yığılma noktalarını etkileyerek yüzümüzü, daha doğrusu yanak bölgemizi yukarıya doğru sanki bir yüz germe şeklinde çeken bir etki yapıyor. Eğer hastayı uygun şekilde belirlersek, e, uygularsak çok güzel sonuçlar olacaktır. E, bu hastamız da e, buna çok uygun hastamız, e, genç, e, güzel bir hastamız ama e, bir miktar daha cildinin yukarı doğru çekilmesini istiyor. Bugün o altı nokta uygulamasını size de e, uygulamalı olarak göstereceğiz. Öncelikle hangi bölgeleri yapacağımızı işaretleyelim. İlk bölgemiz bizim özellikle elmacık kemiklerinin daha doğru dolgun olmasını istediğim, kalp şeklinde görüntüyü versin istediğimiz bir nokta. Burası birinci noktamız. İkinci noktamız gözün orta hattından başlayıp burun kenarıyla kesiştiği nokta. İkinci nokta şöyle gösterecek olursak. Üçüncü noktamız marionet çizgisinin olduğu nokta. Şuraya yapıyoruz. Gerçi hastamızın cildi çok iyi, marionet çizgisi yok gibi ama yine de oraya yapıyoruz. Dördüncü nokta prejowl dediğimiz, yani özellikle yanak bölgesinde yaşla beraber e, sarkmaların gözlendiği bir bölge. Hastamızda tabii burası da yine çok fazla değil. Dördüncü noktamız. Beşinci noktamız özellikle bu jawline denilen dolguların yapıldığı genel e, bir bölge. E, bunu da o etkisinden yararlanarak kullanacağız. Ve altıncı noktamızda yine özellikle elmacık kemiğinin dışa doğru yayılan bölgesi olan ve buranın da kabarık olarak gözlenmesini istediğimiz bölge. Burada klasik olarak radyal tarzda dediğimiz yayılıcı tarzda bir dolgu uygulaması yaparken buralardan tek nokta uygulamaları yapacağız. Başlıyoruz. İlk noktamız buraya. Şöyle yapalım tabii. sıfır bir olarak yapıyoruz.
Sonra diğer noktamıza yine sıfır bir veriyoruz. Diğer noktamıza tekrar bir sıfır bir. Şimdi diğer bölgelerimize geliyoruz. Burada dediğimiz gibi radyal şekilde sıfır bir sıfır bir sıfır bir sıfır üç şekilde veriyoruz. Yapıp geriye çekerken veriyoruz. Ağrı var mı?
Hayır.
Evet. Şimdi ayarladım. Buraya da yine sıfır üç şeklinde vereceğiz. Evet. İşlemimiz bu kadar. Tam bir emel olarak hastamıza uyguladık. Bu işte içerisindeki bu maddenin etkisiyle yavaş yavaş su toplanmaya başlayacak. Hem cildimiz daha gerginleşecek ve bu volüm kazancından doğru da dolayı da cildin daha yukarı doğru, e, lifting etkisini görmeye çalışacağız. Çok teşekkür ederiz.
Rica ederim hocam. Ben teşekkür ederim.
Çok geçmiş olsun.
Sağ olun.